Etkinlik 5. Sodyum ve flor atomları arasından iyonik bağlı sodyum florür bileşiğinin oluşumuna ait bir görsel yukarıda verilmiştir. Buna göre yer alan ifadelere işte doğruysa tik, yanlışsa çarpı olarak belirtiniz. Yukarıda bir bakalım. Sodyum atomunun 11 elektronu varmış. Bir elektron vermiş ve sodyum iyonuna yani katyona dönüşmüş. 10 elektronu kalmış. Florun da 9 elektronu varmış. Bir elektron almış. Kimden almış? Sodyumdan. Sodyumdan aldıktan sonra 10 elektron olmuş ve florür iyonuna yani anyonuna dönüşmüş. Burada bir elektron transferi yani alışverişi var. Bu şekilde sodyum florür kristali oluşmuş. Bağ oluşumu sırasında sodyum elementi elektron verir, flor elementi elektron alır. Evet, bunu ilk başta söyledik zaten, görselde de var. Metal atomunun yarıçapı artar, ametal atomunun yarıçapı azalır. Şimdi burada baktığımızda yine görselden de anlayabiliyoruz. Elektron verdiği zaman kalan elektronlar çekirdek tarafından daha çok çekildiği için metal atomunun yarıçapı azalır. Ametal atomunda da tam tersi olur. Onun da yarıçapı artar. Yani burası yanlış. Her iki atom da oktete ulaşır. İkisinin de 10 elektronu var. Yani 1s2, 2s2, 2p6 şeklinde soy gaz düzenine ulaşırlar. Doğru. Oluşan iyonik bağlı bileşik kristal yapıdadır. Evet, iyonik bağlı bileşikler arkadaşlar kristal yapılıdır. Buraya doğru dedik. Sodyum florür bileşiğinde bir sodyum katyonu ile yalnızca bir flor anyonu arasında elektrostatik çekim kuvveti oluşur. Şimdi yine görsele geldiğimizde burada sodyum arkadaşlar altındaki, üstündeki, sağındaki, solundaki tüm florları çekiyor. O yüzden bu şekilde iyonik kristal bir yapı oluşuyor. O yüzden bir sürü sodyum bir sürü flor atomunu çekiyor. O yüzden burasına yanlış dedik. Bileşik oluştuğunda flor taneciğinde elektron başına düşen çekim kuvveti nötr atomdakine oranla azalmıştır. Evet, azaldığı için zaten çapı artıyor. Başlangıçta 9 elektron vardı, 9 protonu vardı. Yani 9 proton 9 elektronu çekiyordu. Son durumda 9 proton 10 elektronu çektiği için elektron başına düşen çekim kuvveti azalacak. Sodyum elementinin elektronegatifliği flor elementinden daha yüksektir. Zaten elektronegatiflik demek bağ elektronlarını çekme gücü demek. Flor o kadar elektronu çekmiş ki sodyumdan kopartmış. O yüzden burası direkt yanlış diyoruz. İşaretledik. Flor elementinin birinci iyonlaşma enerjisi sodyum elementinden daha düşüktür. İyonlaşma enerjisi arkadaşlar sağa doğru gidildikçe artıyordu. Yani flor 7A'da, sodyum 1A'da florun elektronegatifliği sodyumdan çok daha fazla yüksektir. Burası yanlış. Sodyum elementi ile flor elementi arasında elektronegatiflik farkı yüksek olduğundan elektron alışverişi gerçekleşir. Evet, bu fark bir noktadan sonra çok aşırı arttığı için artık ametal metalden elektronu arkadaşlar kopartır. Yani elektron alışverişi gerçekleşir.
Sodyum atomu 3s orbitalinde bulunan valans elektronunu flor atomuna vermiştir. Evet, sodyum 3s1 ile bitiyordu. Buradaki elektronunu verdikten sonra 1s2, 2s2, 2p6 şekline geldi. Yani burası doğru. Sodyum ve flor elementlerinin fiziksel özellikleri değişmiş, kimyasal özellikleri korunmuştur. Kimyasal özellik arkadaşlar proton sayısı ve elektron sayısına bağlıdır. İkisinin de elektron sayısı son durumda değiştiği için kimyasal özellikleri zaten burada değişecek. Kimyasal özellik değiştiği zaman fiziksel özellik de zaten otomatikman değişecek. Fiziksel doğru ama kimyasal tarafı yanlış. Bu etkinlikte sonuna geldik.